Taşınacağım. Taşınacağım.
Yandın.
Niye?
Çift ayağınla bastın.
Ha. Sen de sıra.
Elif'te sıra.
Geç bakalım. <laughs> Bir atmayı unutma.
Düzgün oyna Elif. Hile yapmadan.
Oy.
Tek ayağınla.
Anne öyle yapamıyor. Ver yandı.
Yapmadı, yapmadı.
Nasıl? Tamam al.
Yapmadı o. Devam et. İkiye geç.
<laughs> İki at.
Heh.
Ben ne öğrettim? Elif.
Aferin sana. Hile yapmıyorsun değil mi Elif?
Elif.
Yapmıyorsun değil mi? Ama olmaz, yandın. Bire basmadın.
Ver bana.
Şimdi ablanda sıra. Çizgilere basıyorsun Elnur.
Yendim.
Yandın.
Yendim.
Elif'te sıra. Elif ikidesin. Biri geçtin sen ikidesin.
Oyna.
İki iki.
Oyna.
Elif ikidesin, ikide.
Bunu kaybetmiştin. Bir daha oynuyorsun.
Evet. Hadi. Ya, hile yapmadan oyna.
Elif.
Düzgün oyna. Aferin, devam et.
Devam. Devam et. Hadi devam et ama. Almadı taşını.
Aferin.
Diş taşını al.
Yandın ama.
Ama gene ben birden başlayayım.
Hayır. Üçlerdesin Elnur.
Anne.
Heh.
Anne. Anne bak böyle, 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 böyle.
Onu aşağıda yap. Koltukta olmaz o.
<laughs>
Aferin.
4, 5'teyim. Hadi.
Aferin. Yandın. Elif'te sıra.
Ama çok iyi gidiyordum. Hadi.
Hadi tamam.
Bunu duyma. Ben izlemiyorum. Hadi. Elif. Elif bak ayağıma.
Başlasana.
Elif ama azıcık daha beni dinler misin? Tamam.
<laughs> Tamam oldu.
Çok güzel. Anne. Dedim beşteydim. Anne ben yendim mi? Anne yendim mi? Üçe gitti. Ya anne. Al Elif. Yendim mi anne?
Evet, yandım.